Siz istediniz, ben çağırdım. Hale Şahin, çok sevdiğim bir astrologtur kendisi. Anlatımı çok yalın ve anlaşılır bulduğum için çağırdım. Namı diğer Astrodayss olarak bilebilirsiniz Instagram'da. Aşağıya da adını yazalım. Henüz kendisini tanımıyorsanız bence takip edin. Çok şey kaçırıyorsunuz. Hale'cim hoş geldin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Bazı yani çok değerli astrologlar var. Çoğu da benim arkadaşlarım ama senin anlatımını şu yüzden beğeniyorum. Her zaman da söyledim. Çok yalın, anlaşılabilir, net, evirmeden, çevirmeden anlatabiliyorsun.
Hı hı.
Ben anlayabiliyorum en azından.
<chuckles> Harika.
Şimdi bu video o kadar tatlı ve eğitici bir video olacak ki özellikle 1 Mart 15 Mart arasında olan Merkür Retrosu'nu anlatacak.
Evet.
1 Mart 15 Nisan arasında olan da Venüs Retrosu.
Evet.
Bu iki şey çok önemli. Onun haricinde depremi soracağım, ekonomiyi soracağım, bir sürü şey soracağım. Takipte kalın. Şimdi Hale'cim, bu arada burçlara göre de şey yapacak. Anlatacaksın bu retroların etkisini değil mi?
Aynen öyle.
Tek tek.
Aynen. Evet.
Peki gerçi ben onun zamanı gelince sorarım ama burca göre mi dinleyecek, yükselen burca göre mi dinleyecek?
Yani normal şartlarda hep yükselenimizi takip etmemiz gerekiyor. Çünkü gündemi anlayabilmemiz için evlerden yola çıkarak yorum yapıyoruz. Evleri de sadece yükselen burca göre görebiliyoruz. Ama anlattığımız burçlarda güneşi, ayı olanlar varsa onlar mutlaka takip etsinler. Evet, dinlesinler.
Dinlesinler diyorsun. Tamam, şimdi bana 1 Mart, 15 Mart Merkür Retrosu'nun etkilerini söyler misin? Çünkü çok acayip şeyler diyorsun. Evlenmeyin, sözlenmeyin, <laughs> ayrılmayın.
Şimdi bizim için aslında gölgeli günler en önemlisi. Merkür'ün gölgeli günleri 1 Mart'ta başlıyor. Ve 15 Mart'a kadar olan süreçte aslında Merkür yanlış kararlar aldırmaya sürükleyecek bizi. Burada işi daha da karmaşıklaştıran şey aynı zamanda Venüs Retrosu'nun da devreye girmesi. Çünkü 1 Mart'ta Venüs'ün de
15 gün çakışıyor.
retrosu başlıyor 12 Nisan'a kadar. Bu demek oluyor ki ilişkilerde çok fevri kararlar almaya doğru gideceğiz. Yani böyle havada evlilik teklifleri uçuşacak gibi duruyor. Böyle hiç beklenmedik çıkışlarla ayrılıklar yine söz konusu olabilir. Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor? İşte o 1 Mart sonrası bir anda gelen fikirler demek ki yanlış. Gaza gelerek böyle anlık öfke ya da sinirle aksiyon almak orada hata yaptıracak.
Yani 1-15 Mart arası ayrılma, 1-15 Mart arasında hiç kafanda olmayan bir ilişkiye başlama,
Evet. Evet. Özellikle büyük alımlar, lüks tüketimde ekstra dikkat etmek gerekir.
iş anlaşmaları.
Evet, anlaşmalar, sözleşmeler buralarda. Mesela 1 Mart'ta bir anda bir teklif geldi diyelim ki. Bu teklif daha önce hiç konuşulmamıştı. Bu 15 Mart'a kadar çok akıcıymış gibi, her şey çok mükemmelmiş gibi gözükecek ama aslında gökyüzü orada bir blokaj olduğunu gösteriyor. Hiçbir şey planladığımız gibi gitmeyecek. 15 Mart sonrası daha da karmaşıklaşacak. O yüzden toplamak çok zor olacak. Yani 1 Mart bizim için şu anda milat olmalı. Oradan sonrasında.
1 Mart, 1 Mart, 1 Mart her yere yazıyorsun.
<chuckles> Evet.
<laughs> Az önce kahve içerken anlattın ya, arkadaşlarım mesela aynen böyle Venüs Retrosu'nda bir ofis tutmuş.
<chuckles> Slogan gibi. Evet. Evet, tutulan ofiste atladıkları mesela aidatlar, <chuckles> hani ücretler ya da mesela açılan ofisler, muayenehaneler falan onların hiçbir zaman işlevinin olmaması ya da evde yapılan tadilatlar mesela çok yakın bir arkadaşıma çok ısrarla lütfen dubleks evini üst tarafı biraz balkondan akıtıyordu. Komple mutfağı kırdırıp hepsini düzeltmeye kalktı mesela. Çok rica ettim lütfen yapma diye. Yani bazı şeyler diyorum ya çok mükemmel zamanlamaymış gibi olur gölgeli günlerde ve insan ona kapılmak istiyor. Ve yaptırdılar ve sonra ne oldu? <chuckles> Mutfak olmadı. Tam bittikten sonra müthiş bir yağmur bastı ve tekrar aktı ve evi satmak zorunda kaldılar sonunda.
Olmadı. Peki bu Merkür Retrosu'nun iyi haline, yani neyi bu fırsata çevirebiliriz?
Burada şöyle bir avantaj var. Mesela ilişkiler konusu çok ön planda. Çünkü hem Koç'ta hem Balık'ta retro yapacak Venüs. Demek ki ilişkide bazı sorunlar var ve bu sorunları çözmek için evren bize bir kapı aralıyor. Bir anda ortalık karışabilir, hiç konuşulmamış şeyler konuşulmaya başlanabilir ve bir bakarsınız ki problemleri çözmek için uygun koşullar bulmuşsunuz. Kendinizi ifade edecek doğru zaman yakalamışsınız ve bütün problemi çözmüşsünüz. İlişki artık daha sağlam bir zeminde ilerleyebilecek bir yere oturmuş oluyor. Yani bunu yapmak aslında retronun amacı. Ama tabii ki bir anda bir kavgayla hemen ilişkiyi bitirirseniz tabii orada da bir şey var.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ex'ten next oluyor mu?
Olma ihtimali var. Çünkü retrolar bunun için var aslında. Kaçırdığımız fırsatları yakalamak için var. Yani yoktan yere ayrıldığımız biri ise bu, aslında hiç uygun koşullarda bir araya gelip bir ilişkiyi başlatamadıysak, işte oraları tekrardan yakalıyoruz. Yani bu birazcık böyle sanki retroları kötü bize yansıtmaya çalışıyorlarmış gibi.
Hı.
Ex'ten next olmaz ve kafalarına herkesin öyle geliyor ama inanın DM'lerde gelen bütün sorular geri dönecek mi, geri dönecek mi? İçten içe de bunu istiyoruz.
Yani 1-15 Mart arasında geri dönüyorsa kabul edin kızlar, erkekler.
Bir şans verin. Çünkü o enerjinin, o blokajın oradan kalkması lazım. O da ne demek? Orada bir etkileşime geçmeliyiz. Yani barışıp hemen evleneceğiz demek değil. Kendimizi ifade edeceğiz. Belki söylenmemiş bir şey söyleyip rahatlamamız gerekiyor. Yani bunu da veriyor retro. O yüzden orada kişiye şans verirseniz aslında sonrasında retro bittiğinde yeni bir ilişki içinde kendinizi temizlemiş oluyorsunuz. Hazır oluyorsunuz.
Hazır mıyız?
<chuckles>
<laughs> Tamam, başka nasıl bu 15 gün Merkür Retrosu için ne diyeceksin Hale?
Yani anlaşmalar, sözleşmeler yine çok önemli, ilişkiler yine çok önemli, yatırımlarla ilgili çok dikkat etmek gerekir. Bir anda yatırım anlamında büyük değişimlere gitmek, maddi anlamda büyük alımlar yapmak çok sıkıntılı. Aldığınız şeyin ederinden fazla ödeyebilirsiniz. Ya da işte paranızı atıyorum Hani şu anda şey olmasın, <laughs> ne diyorlardı ona, yatırım şeyi gibi olmasın ama hani altından hisseye yatırdınız, hisseyi bozdurdunuz başka bir şey.
Ne? Ha. Ha, yatırım şeklinizi değiştirdiniz, yapmayın.
Yani evet, bununla ilgili bir değişim asla yapmamalısınız. 15 Nisan'a kadar asla yapmamalısınız.
Yani hangi yatırım yapacağım? <laughs> Tamam, çok güzel.
<laughs> Yatırımlar yatırımlar.
Biz bunu unutmayalım. Ara ara da bu tarihler arasında hatırlatacağız. Peki bir tane de retro var ki Venüs retrosu.
Evet.
O daha da tehlikeli.
O gerçekten ilişkiler anlamında çok ciddi sıkıntılar yaratıyor.
1 Mart 15 Nisan. Ne yapacağız, ne yapmayacağız?
Ne yapmayacağız? Bir kere duygusal anlamda kendimizi açmamız için en ideal zaman. Yani burada hislerimizi açığa vurmak, konuşup aktarmak, iletişim kurmak için çok doğru bir zaman. İşte ne bileyim, uzun zamandır bir yerde çalışıyorlardır, maaş yeterli değildir. Bununla ilgili mutlaka görüşsünler mesela. Venüs retroları burada orada ücreti doğru bir noktaya hani getirebilmek için, gereken o meblağı tutturabilmek için çok büyük fırsatlar verir.
Çok güzel.
Ama yeni işe başlamak işte oralar biraz sıkıntı.
Değil.
Şimdi doğal olarak soruyorlar, yani iş başvurusu yaptım başlamayalım mı? İş zaruri bir şey değil mi hayatta?
Evet.
Bunları erteleyemeyiz. Ama neye dikkat edebiliriz? Mesela önceden başvurduğumuz bir yerse evet, oradan bize olumlu sonuç gelir. O zaman başlayabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Ama var olan işinizde bir anda bir evet, iş teklifi geldi.
İş teklifi geldi.
Pozisyonunuz belki çok daha iyi olacak. Maaşı da daha iyi gözüküyor. Yani mükemmel gözüküyor. Neden değiştirmeyeyim? Geçtiniz diğer yere, şirket iflas etti, işsiz kaldınız gibi.
Gibi.
Böyle evet, sağ gösterip sol vurma durumları olur.
Ben aşırı inanıyorum ona. Evet.
Çok dikkat etmek lazım.
Tamam, buna başka nelere dikkat edelim?
Yine evin içerisinde tadilatlar özellikle. Bunlar çok problem yaratır.
O zaman şöyle diyeyim.
<laughs>
1 Mart 15 Nisan hiç tadilat. Farklı bir şey yok.
Mesela ev içerisinde düzenleme yapabiliriz. Evi daha iyileştirmek adına dokunuşlar yapabiliriz. Ama buradaki fikir çok önemli. Yani biz bir konuda eyleme geçeceksek bizim için milat 1 Mart. Yani 1 Mart'tan önce bu fikir var mıydı? Yok muydu? Varsa evet, bir aksiyon almakta sıkıntı yok. Ama yoksa son dakika kesinlikle hiçbir şey yapmayacağız. Yani mesela 2025'in tamamı için konuşursak, hani bütün bu retroların her şeyin özelinde ay düğümleri dediğimiz bir dönemler var ve Güney ay düğümü bu sene Başak Burcu'nda.
Evet. Dönemler var.
Şimdi Başak normalde mantıklı olandır, planlı, programlı olandır değil mi? En zeki burçtur astrolojide Başak.
Yani.
Ama Güney ay düğümü o burçta olduğu için yani bu sene belki de her şey çok mantıklı, çok doğru, çok akılcı gözükecek ama ne kadar kitabına uygun da yapsak bu sene Kuzey ay düğümü balığa gittiği için ve Satürn de balıkta olduğu için kaderin kontrolünde bir senedeyiz. Yani en doğrusunu da yapsan işlemeyebilir. Mantıklı olan çözüm getirmeyebilir. Duyguları takip etmek gereken bir sene. Ben mesela bu seneye şöyle derdim: iyilik biriktirme senesi.
Yani hani iyilik yap denize at derler ya, mutlaka karşılığını göreceğiz. Karşılığını da senenin son çeyreğinde göreceğiz.
Evet, çünkü 2025'in geneline baktığımızda anladığım kadarıyla ilk 6 ay biraz zorlayıcı.
Evet.
İkinci dönem 1'e göre çok daha iyi.
Çok daha iyi, evet, kesinlikle.
Çok daha iyi, onları konuşacağız.
Çok daha kolay, akıcı bir enerji var. Pek çok şeyi hızlıca arkası arkasına tamamlayabileceğimiz bir enerji var. Ama ilk yarı mesela durduruyor. Neden gökyüzü bu kadar durduruyor? Demek ki ikinci yarı pek çok şey değişecek ki şu anda yaptığımız şeyler boşa gidecek. O yüzden aksiyon aldırmıyor şu anda ve hani büyük bir değişimin olmasını şu anda beklemiyoruz. Bir değişim olacaksa da o ikinci yarı olması beklediğimiz bir şey. Çünkü bu dönem retrolarla zaten her şey kilitlenmiş ve durmuş gibi gözükecek.
Ne zamandan sonra açılıyor dedin?
Yine Nisan'dan sonrası, 15 Nisan sonrası.
Bunu bireyler için mi konuşuyorsun yoksa Türkiye için mi konuşuyorsun?
Aslında bu enerji hepimiz için, yani genel için de geçer.
Hepimiz için geçerli.
Hem bireyden bütüne hepsini kapsayan bir enerji bu.
Hepsini kapsıyor. Tamam. Peki bu retroları tek tek burçlara göre anlatıyor olacak mıyız yoksa?
Yapalım, yapalım.
Evet, bir onu da bence söyleyelim. Sonra sana sorularım var.
Tamam, tamam.
Zor yerlerden sormayacağım.
Yükselen koçlar için retro, aile ilişkileri içerisinde zorlandıkları pek çok konuyu sonuca erdirecekler. Yükselen koçların özellikle bu retro sürecinde haklarını aramaları çok önemli ama sadece kendi hakları değil, yani haksızlığı gördükleri her noktada aksiyon almaları çok önemli. Yükselen boğalar için kader inanılmaz kapılar açıyor. Onlar için aslında bilmedikleri alanlarda çok büyük artılar kazanacakları bir dönem başlıyor. Bu noktada yeterliliklerini ortaya koyacakları, anlık fırsatı değerlendirecekleri bir enerjiyle yol almaları çok önemli. Biraz böyle yükselen boğalar arkadan konuşanları duyacak, işte bazı gizli ilişkilerle ilgili temalar ortaya çıkacak. Orada da kendi bildikleri doğrudan vazgeçmesinler. Yükselen ikizler için sosyal çevre anlamında çok arkadaş çevresinde gelişecek ani olaylarla bazı plan programları değiştirme teması ortaya çıkacak. Bu noktada belki de anlık ilerlemek, yani kaygan zeminde ayakta durmaya çalışmak en doğrusu. Planladığınız gibi gitmesine gerek yok. Adım adım ilerlediğiniz sürece durmamış olacaksınız ve sonuç alabileceksiniz. Yükselen yengeçler için kariyer anlamında çok önemli bir yıl. Hak ettikleri terfiler, zamlar ne varsa bu senenin ilk yarısında bu artık belirlenecek, netleşecek. Kariyerde yükseliş var yükselen yengeçler ve uzun zamandır bekledikleri, alamadıkları ne derler, o karşılığı, emeklerinin karşılığı yılın ilk yarısında geliyor olacak. Yükselen aslanlar için özellikle sosyal medyada biraz dikkatli olmaları <laughs> gerekiyor. Ne anlamda? İşte Sosyal medya içerisinde kullandıkları dil çok tepki çekebilir. Bir anda büyük kitleleri karşılarına alabilirler.
Yok bende yok Allah'tan.
O yüzden biraz daha sağduyulu, sakin ve özellikle sosyal medyadaki paylaşımlarına biraz daha özen göstererek ilerlerlerse onlar da karşılığını alabilirler. Yani mesela diyelim ki bir kitleye ulaşmak istiyor ve uzun zamandır paylaşımları karşılık bulmuyorsa mesela bu retrolarda bir anda fırlayabilir yani. Takipçileri artabilir. Hani çok fazla büyük kitlelere ulaşabilirler. O anlamda güzel olur ve sosyal medya üzerinden tanıştıkları kişilerden de böyle keyifli ilişki teması ortaya çıkabilir.
Yükselen aslanlar için konuştum.
Yükselen aslan için. Yükselen başaklar için aslında genel itibariyle bu sene biraz zor. Kontrolü elden bırakmak zorunda kalacaklar. Bırakmayı sevmez çünkü başak yükselen her şeyi kontrol etmek ister. Ama kriz hiç beklemedikleri alanlardan çıkacak. Bu noktada karşılarındaki kişilerin desteğini almaktan çekinmesinler. Çünkü aslında bu dönem hayat biraz şımar, gereksiz yüklerle uğraşma, angaryaları bir kenara bırak diyor. Ve maddi anlamda da çok güzel destekler bulacaklar. Harcama, işe yatırım yapmaktan korkmaması gereken bir dönem yükselen başaklar için. Yükselen teraziler için ikili ilişkilerde sorunların tamamen ortadan kalktığı, netleştiği ve çok istedikleri kişilerle yeniden ilişki kurabildikleri, ilişkide problem varsa onları düzene sokabildikleri bir dönem olacak.
Oh.
Bu noktada ortaklıkla ilgili konularda sıkıntı yaşıyorlarsa Nisan 15'ten sonra artık rahatlar, özgürler. Kimseye ayak uydurmak zorunda kalmadıkları ama ayak uydurmalarına da gerek kalmayacak kadar güzel bir temanın ortaya çıktığı bir dönem var. Yükselen akrepler için iş konuları uzun zamandır zaten çok huzursuzdu yükselen akrep. Çünkü mutlu değil çalıştığı ortamdan, işten. Sanki değerinin yeterince anlaşılmadığını düşünüyordu. İşte bu retro ile birlikte değeri anlaşılacak, yaptığı işte bir tık daha emeğinin karşılığı belirlenecek. Bu anlamda güzel olacak. Maddi anlamda özellikle beklentileri varsa bu retro onların yine karşılığını vereceği bir retro olacak. Yükselen yaylar için ilişkiler çok önemli. Eksler dönebilir ve yükselen yayın <laughs> eksler dönebilir ve mutlu bir sona doğru bir ilerleyiş var.
Niye bana baktın yükselen yer? <laughs>
Ama burada neye dikkat etmeleri gerekiyor? İşte yeni tanıştıkları kişiler biraz ilişkide probleme dönüşebilir. Tanıdıkları kişiler retro bittiğinde aslında hiç de tanıdıkları kişiler gibi olmadıklarını fark etmeleri anlamına gelecek retro ile birlikte. O yüzden yeni ilişkiye başlamamak en önemli burada sınır olacak. Yükselen oğlaklar için kariyer anlamında büyük değişimler var. Ve burada aslında kendilerine olan güvenlerinin tazelendiği bir süreç Venüs Retrosu. Yine evle, aileyle ilgili konularda bazı değişimler yapmak zorunda kalacaklar. Bu değişimi yapmaktan çekinmesinler. Aslında bakış açıları doğru ama birilerini bu noktada hani karşılarına alıp bir şeyler yapmak zorunda kalabilirler. Burada özgüvenli bir şekilde istedikleri şey için tutkuyla ilerlemeye devam ederlerse yükselen oğlaklar kendilerine şu anda içinde bulundukları koşullara uygun bir tema hazır, bir hayat biçimi hazırlamış olacaklar. Onun dışında yükselen kovalar için yine sosyal çevre, ikili ilişkiler, yakın arkadaşlıklar, bunlar çok önemli. O alanda bazı önemli değişimler var. Anlaşmalar, sözleşmeler olacak. Yükselen kovalar bu dönem çok popüler <laughs> olacaklar. Çünkü aslında uzun zamandır belki de sonuç almak istedikleri işler için karşıdan olumlu yanıtlar bulabilecekleri bir enerji akışı olacak. Yükselen balıklar için bakarsak da onlar için gelirle ilgili güzel gelişmeler var. Geliri arttıracak fırsatlar yakalayacaklar. Tabii yükselen balık bu sene içerisinde gerçekten çok istediği şeylere odaklanmalı. Çünkü başkaları için taviz verdiği sürece maddi anlamda gelirinin azaldığı ve ekstra beklenmedik böyle harcamaların ortaya çıktığı konular gündeme gelebilir. Yani eğer para kaybediyorsanız, para yetmiyorsa bilin ki odağınız doğru yer değil. Kendinize odaklandığınız, hayallerinizi gerçekleştirmeye odaklandığınız sürece gelirinizde bir artış olacak.
Hepimiz için de her şey öyle bence.
Evet, bu senenin teması bu aslında ilk yarısıyla birlikte.
Evet. Vay süper, süper anlattın. Peki retrolar var.
Hı hı.
Retrolardan başka bir de tutulmalar var.
Tutulmalar var. Evet.
En önemli tutulma da ne zaman?
29 Mart'taki aslında Koç burcundaki güneş tutulması. Bu tutulma artık böyle aksiyon almak zorunda bırakacak bir tutulma.
29 Mart mı dedin?
Evet.
Tamam.
Mart'ın sonuyla birlikte aslında tutulmanın enerjisi, bir de Venüs retrosu da devam ediyor orada. Aslında baktığında Merkür retrosu da devam ediyor.
Evet.
Karışık da bir gökyüzü. Ama bu ne demek aslında? Yani süre gelen, sıkışmış, bir türlü karar veremediğimiz, aksiyon alamadığımız, emin olamadığımız, destek bulamadığımız bir şey varsa eğer bununla ilgili adım atmak zorunda kalacağız. Ve gökyüzü diyor ki fırsatı değerlendirdin, değerlendirdin. Değerlendirmezsen kaçıyor.
Kaçıyor.
Ve senin çok istediğin bir şeyi çok büyük cesaret isteyen bir tutulma bu.
Cesaretli olmak lazım diyorsun. Hadi yapacağız, bu sefer yapacağız.
<laughs> Evet. Yani bu bir eşiği atlama tutulması.
<laughs> Tamam ya.
O yüzden gözümüzü karartmak gerekiyor.
Kızlar yapıyoruz.
<laughs>
Kızlar değil. Kızlar, baylar, bayanlar.
Evet, herkes için geçerli.
Hepimiz cesaretli olacağız.
İçgüdülerimize güvenmemiz gereken bir tutulma. Yani inisiyatif kullandıracak bu sene.
Evet, bana çok söyledin onu.
Senenin ilk yarısı ve büyük bir değişim için büyük bir çıkış teması var orada.
Tamam, süper.
Ya her şey burada başlıyor. Bu 29 Mart'taki tutulmayla başlıyor her şey.
Sonra bir de 7 Eylül'de ne var dedin?
7 Eylül'de de bir tutulma var. O da ay tutulması.
Benim doğum günüm 7 Eylül. İyi bir şey mi oluyor?
Balık burcunda. Evet, güzel. Çok güzel. Yani balık biraz böyle hayalleri temsil eder. Hayallerinizin ötesinde mucizevi belki böyle sizin çok istediğiniz bir şeyin gerçek olması teması var orada. <laughs> Çok, çok güzel gözüküyor.
Manifest 7 7 7.
<laughs> Evet.
<laughs> Ay.
Onun dışında aslında Mart'ta bir de yine ay tutulmamız var. 14 Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması.
14 mü?
Burada hatalar çok görünür olacak. Yani eksiği, hatayı, kusuru o kadar net bir şekilde gözümüzün önüne serecek ki gökyüzü ve onun hemen arkasından 29 Mart'ta aksiyon almak zorunda kalacağız. Yani bir şeyi yapmak zorunda kalacağız. İşte o Mart'ın içerisindeki bu tutulmalarla birlikte aslında belki de senenin yani 2025'in başladığını hissettiğimiz nokta burası olacak.
Çok doğru. O zaman acayip güzel bir zamanda bir çekim yaptık bence.
<laughs> Evet, bayağı uyardık değil mi?
Faydalı olacak. Bence zaten bu tip şeyleri, videoları izlemenin en büyük şeyi, biz müneccim, yani siz müneccimlik yapmıyorsunuz. Yani aslında rüzgar şuradan şuraya esecek, arkadaşım üstünü giyin demek istiyorsunuz.
Evet. Evet. Neye dikkat edelim yani?
Birazcık hangi konulardan sınacaksak onlara dikkat edin diyorsunuz ki şu soruyu sormak istiyorum. Sen biz bir önceki seneki videomuzda demiştin ki 2025'te yangınlar çok olacak dedin.
Evet.
Bu sene de diyorsun ki yılın ikinci yarısında yine yangınlar bizim konumuz olacak.
Evet, evet. Yani Uranüs'ten dolayı bunu söylüyorum.
Onun hakkında bir yorumunu duyabilir miyim?
Çünkü biraz sert açıları var Uranüs'ün ve beklenmedik şekilde geliyor ya, o yangın temasını çok ortaya çıkarıyor ve bu senenin ikinci yarısı yine Temmuz, Ağustos yangınlarla ilgili gündem olursa şaşırmam yani. İşte hani dikkat etmek gerekiyor.
Bir de çok güzel bir şey söyledi Hale. Dedi ki bu yangınlar işte hangi sebepten olduğunu sen söyle. Daha çok ihmalle alakalı.
Evet.
Yani
Türkiye'de aslında, Türkiye'nin haritasında, ülke haritasında Satürn-Merkür kavuşumu terazide. Yani insanların ihmalinden kaynaklanan hep biz krizler yaşıyoruz.
orman yangını falan olmasın Temmuz Ağustos tam o dönem ya. Dikkat edelim yani.
Evet, çok dikkat etmek gerekiyor.
Aslında şuna geliyoruz günün sonunda. İhmal diyorsun ya, her kişi, her meslek işini güzel yapar ise, her insan vatandaşlık görevini, yani çöpünü, sigara izmaritini yola atıp ormanda piknik yaptıktan sonra atmaz, temizler ise, her inşaatçı apartmanlarını dikerken düzgün iş yapar ise, bence bu tip şeyler, hatalar, kayıplar, ölümler en az, yani bir doğal afet olmadığı sürece engellenebilir.
Değil mi? Evet. Engellenebilir. Tabii ki. Ya doğal afeti bile aslında hazırlıklı olursanız etkisini çok azaltabileceğinizi dünyada başka ülkelerde de çok net görebiliyoruz yani, değil mi?
Görünüyor.
Depremlerde mesela Japonya'ya baktığımız zaman oradaki depremler de çok 7'nin üstünde depremleri çok ufak kayıplar, çok ufak sarsıntılarla atlatıyorlar yani. Demek ki bunun bir önlemi var ve bir şey yapılabiliyor ama hani tabii ki Bizim için bu biraz daha belki geçe kalınmış bir şey ama yine de en azından bunu bilmek, bireysel anlamda bile kendimize bir
Huzur veriyor. Evet.
evet, yani.
Çok önemli bir şey soracağım sana. Şu anda malum bu Santorini'deki Yunan adalarında olan hareketlenmeler insanın aklına biraz depremleri getiriyor.
Hı hı.
Birinci sorum, Büyük İstanbul depremi ne zaman olacak veya ne zaman öngörülüyor?
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki hani bunu net diyemeyebilirsin.
Hı hı.
Veya şu anda bir deprem şeyi var mı? Haritasına baktığında yakında gelecek bir deprem var mı gibi.
Hı. Şöyle, şimdi 29 Mart'taki tutulmanın iz düşümü yine böyle Ege kıyılarını gösteriyor. Orada bir deprem olma ihtimali varsa bile yine dediğim gibi Mart'ın sonu belki. Ama çok bizi, yani ülke haritasını çok etkilemediği için öyle çok büyük bir şey olmasını beklemiyorum.
Korkmayın yani. O tarafta yaşayanlar, Ege tarafında yaşayanlar korkmayın.
Evet.
Olsa da çok hafif geliyor ve geçiyor gibi.
Yani şöyle, yani bir doğa olayı olmasını bekliyoruz.
Tamam.
Yani yanardağ patlarsa şaşırmam. Ama hani yani burada daha çok Neptün'ün son derecelerde oluşu, Balık burcunda oluşu biraz zehirli gazları da gösteriyor ya. Orada uzmanlar da aslında yanardağ patlamasıyla zehirli gazların toprağa etkisinden biraz bahsettiler. Açıkçası o bir tık daha sanki evet, önemli gibi duruyor.
Önemli bir şey. Aslında onu göz ardı ediyoruz. Sen şöyle bir öngörüde bulunmuştun kendi Instagram sayfanda. Sosyal afet, yani doğal afetlerden daha çok aslında toprağın verimsizliği konuşulacak.
Evet, evet.
Bu söylediğinde bununla örtüşüyor zaten.
Evet, çünkü Türkiye, yani ülke haritasında Güney Ay düğüm Başak'ta ve 4. evde şu anda. Ülke topraklarının, tarımın orada negatif etkileneceğini, toprağın verimsizleşeceğini gösteren bir enerji var. Yine ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. İstanbul depremi için artık daha yüksek sesle söylemeye başlıyorum. Eskiden biraz daha cılız söylüyordum. Çünkü bunu söylemek benim için de çok korkutucuydu. Ama hani bir gözlemlediğimiz, baktığımızda astrolojinin teması olarak geçmişe gidip aynı benzer olaylarla karşılaştırdığımızda hiç şaşmayan ve hep nokta atışı, yani astrokartografide de direkt ortaya çıkan, gösteren bir tutulmanın iz düşümü var. Bu iz düşümü 99 depreminde yine Gölcük'ten geçiyor. İşte 2023'te Kahramanmaraş oradaki bölgeden geçiyor. 1 Haziran 2030'da da tam İstanbul Yarımadası'ndan böyle orayı yalayıp geçen bir iz düşüm var. O yüzden benim beklentim,
Mayıs'la Temmuz arasında <laughs> İstanbul'da olmayın.
evet, korkum o. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben bütün çevreme de söylüyorum. Hani Mayıs sonu, Haziran başı en azından bireysel anlamda dikkat etsinler. Orada bekliyorum yani.
Tamam, en azından 2030'a kadar rahatız. Bir de şunu sormak istiyorum. Şu uzaylılar meselesi çok kafamı kurcalıyor.
Çok merak uyandırıyor değil mi?
<laughs> Geldi mi, geliyorlar mı?
<chuckles> Yani gelirler mi? Bir açı var Temmuz ayında. Uranüs'ün ikizler ve Plüton'un kova geçişiyle birbirine yaptığı bir üçgen var. Normal şartlarda evet. Yani bu böyle <chuckles>
Geliyor, gelme. Bir o eksikti.
Bir o eksikti, o da geliyor. Ha.
Evet, yani daha yüksek bir bilinçle bir iletişim teması verir. Ve hani bununla ilgili aslında belki bize direkt açıklamazlar ama hani bir iletişim olduğunu, oradan yeni bilgilerin ortaya çıkması gibi bir tema verebilir.
Ay çok merak ediyorum. İnşallah unutmam bunu.
Güzel yeni teknolojiler var.
Ajan.
Mesela şey de söyleyelim, yine bize kızacaklar ama bunu yine söyleyeceğim ben. Estetik ameliyatlarla ilgili.
Aa, çok önemli tabii ki.
Mesela Nisan'ın 15'ine kadar desem çok uzun. Çünkü yaza hazırlık herkes zaten o süreçte yaptırıyor ya. Ama yaptırmayın. <laughs> Neden yaptırmayın? Çünkü yeni bir teknoloji geliyor. Yani müthiş bir teknoloji geliyor. Ve belki de o çok uzun süren ameliyatların yerine böyle lazerle kısa, küçük minik dokunuşlarla mükemmel sonuçlar elde edeceğiniz <laughs> temalar çıkacak.
Çok kısa. Tutacağım kendimi Halecim.
<laughs> Tutun yani.
Neyse ben daha ne yaptıracağım.
<laughs>
Peki çok güzel bir şey daha var aslında.
Evet.
1-15 Mart dedin ki ayrılma, barışma, evlenme demediğini bırakmadan ilişkiler için.
Evet.
Ama Haziran'da güzel bir açı var diye bir şey dinlemiştim senin sayfanda.
Evet. Jüpiter var. Jüpiter yengeçe geçiyor.
Ha tamam neyse. <laughs> O ne demek o?
<laughs> Haziran'da. Yani şimdi şans gezegeni Jüpiter ve ne kadar asaletli olursa o kadar bereket yağdırıyor. Öyle düşünelim.
Evlenecek miyiz yani? Yani
Evlilik teması kesinlikle Jüpiter yengeçe geçecek. Burada yüceldiği bir noktada.
evlenenler için şahane bir zaman.
Bu senenin yani ikinci yarısı özellikle Haziran'da evlenecekler için çok güzel yuva kurma, uzun vadeli olması, mutlu olacakları anlamına gelen bir enerji.
Harika. Ay Allah çok mutlu etsin sizi.
Yine çocuk sahibi olanlar için haritası bereketli bir çocuk olması da güzel. Eve, aileye bereket getirir.
Haziran doğumlular mı? Ay ne güzel.
Haziran'dan sonra yani yıl sonuna kadar bu etki var.
Şahane. Çok da güzel düğünler olur.
Evet, özellikle Haziran.
Furkancığım öyle baktın ki darısı başına.
<laughs>
Amin dedim. Vallahi amin dedim. Vallahi amin dedim. Başka ekonomik anlamda Türkiye için bir öngörüm var mı?
Ya, yine Venüs retrosu ekonomik anlamda bizi sıkıştıracak. Retrolar bu anlamda bir tık daha zorlayıcı enerjiler barındırıyor. Doğal olarak harcamaların çok artacağı, giderin çok artacağı bir enerjiyi gösteriyor Venüs retrosu. Bu noktada işte çok böyle ani değişimlere gitmemeli. Bir tık elimizde tutmaya odaklanmalıyız ki kontrolsüz değişimler var olanı da kaybetmemiz anlamına gelecek.
Sebep olabilir.
Evet,
Peki öngörün Türk yılın ilk ayı 6 ayı için birazcık daha zorlayıcı.
kesinlikle.
Ekonomiksel anlamda da ikinci 6 ay daha mı iyi?
Aslında ne olacaksa Mart ayında olacak. Ve o Mart'taki koşullar bize ikinci yarıda nasıl ilerleyeceğimizi de net bir şekilde gösterecek.
Tutulmadan sonra. Bizi gösterecek.
Ama özellikle Mart'a kadar olan süreçte bir sıkışma görüyoruz. Biraz zorluk görüyoruz orada yani. O da ekonomik anlamda yine sıkışacağımız, daralacağımız bir noktayı gösteriyor.
Tamam hadi bakalım. Atladığım bir şey yok galiba. Şunu söyleyebilirim.
Hale'nin Astrodayss adı altında bir Instagram hesabı var. Başta söylediğim gibi. Bir de ayda bir kere YouTube kanalında bunları, tutulmaları ve retroları anlattığım bir YouTube kanalında var.
Evet. Evet.
Daha detaylı bilgi almak isteyen hem YouTube kanalını izleyebilir, takip edebilirsiniz. Hem de Instagram hesabına bakabilirsiniz.
Evet.
Hale'cim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben sana sormadığım, ya şunu da konuşalım dediğim şey var mıydı?
Yani aslında hani hepsine değinmeye çalıştım ama merak ettikleri sorular olursa alta yazsınlar.
Bakarız.
Olabildiğince oradan da yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam. Sağlıcakla kalın. Söylenenlerden de hiç şey yapmayın. Çok güzel şeyler söyledi bence. Mesela büyük deprem olmayacak dedi. Evlenin dedi Haziran'da. Evlenenler, çocuk sahibi olanlar bereketiyle ve mutluluğuyla devam edecek dedi.
Evet.
Hani bu sene geçen seneye göre daha iyi ama ikinci dönem çok daha iyi.
Daha iyi.
Kendinize iyi bakın. Ve bizi takip etmeyi unutmayın. Halecime tekrardan teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok kibarsınız, çok naziksiniz. Baybay.